Sayın Cumhurbaşkanı, değerli hanımefendi, ekselanslar, hanımefendiler, beyefendiler. 7 yıl süreyle üstlenmiş olduğum Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı görevini bugün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a devretmekten büyük bir şeref duyuyorum. Bu münasebetle düzenlediğimiz devir teslim töreni benim için gerçekten büyük bir mutluluk kaynağı olmuştur. Katılarak bizi onurlandıran yabancı misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Özellikle aramızda bulunan değerli Cumhurbaşkanı dostlarımızı tekrar sevgiyle selamlıyorum ve onları burada bir kez daha görmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepsiyle çok hukukumuz oldu. Burada hazır bulunan ülkemizin seçkin zevatını ve dostlarımızı da muhabbetle selamlıyorum. Görev sürem boyunca uyum ve eşgüdüm içinde çalıştığım ülkemizin yasama, yürütme ve yargı organları mensuplarına ve sivil toplumumuza, aziz milletime bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu süre içinde ikili ilişkilerimizi geliştirmek ve bölge ve dünya barışına katkıda bulunmak amacıyla işbirliği yaptığım bir bölümü aramızda olan değerli dünya liderlerine de tekrar şükranlarımı sunuyorum. Değerli konuklar, bugünkü törenin önemli bir özelliği var. Türk halkı tarafından Türkiye'nin 12. Cumhurbaşkanı seçilen Sayın Recep Tayyip Erdoğan, değerli kardeşimle 40 yıla aşan bir dava arkadaşlığımız, dostluğumuz ve beraber çalışma mesaimiz var. 40 yıl yarım asıra yaklaşmış demek. 40 yıla aşan dediğime göre yarım asra yakın bir beraberliğimiz var. Dolayısıyla böyle bir arkadaşıma devrediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın üstün liderlik ve yöneticilik yeteneklerini, ülkesine ve insanlığa hizmet heyecanını, vatan aşkını ve millet sevgisini, hakka olan inancını en yakından bilenlerdenim. Son 14 yıl boyunca Son 14 yıl boyunca ise önce partimizi beraber kurduk. Sonra da Türkiye'nin yönetiminde değişik pozisyonlarda beraber çalıştık. Gururla söylemeliyim ki bu 12 yıl Cumhuriyet tarihimizin en parlak dönemleri arasında yer aldı. Birlikte tarihi, ekonomik, siyasi, sosyal reformları, dönüşümlere imza attık. Ülkemizde demokrasinin derinleşmesini, istikrarın sağlanmasını ve refahın artmasını, bir kısmı bugün aramızda bulunan değerli arkadaşlarımızla hep beraber yaptık. Bölge ve dünya barışına, küresel sorunların çözümüne el birliği içinde katkı bulunmaya çalıştık. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin bu yolda daha ileri mesafeler kat edeceğine inancım tamdır. Dolayısıyla bu sefer de görevimi devrederken müsterihim. Tıpkı 10 yıl önce, 11 yıl önce başbakanlık görevini devrettiğim gibi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliğinde güçlü ve istikrarlı bir Türkiye'nin dünyanın ve bölgemizin istikrara ve huzura kavuşmasına büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Türkiye'nin her zamankinden daha güçlü, itibarlı ve müreffeh olmasına kendi çıkarlarımız bakımından olduğu kadar bölgenin çıkarları ve istikrarı içinde büyük ihtiyaç vardır. Bu vesileyle ülkemin, aziz Türk milletinin ve insanlığın daha iyi bir geleceğine olan inancımı bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim, bu vesileyle doğrusu bir teşekkür etmek istiyorum. Bu teşekkür aileme olacak. Önce tabii ki anneme, babama sağlık, sıhhat diliyorum. Sonra da eşime çok uzun, benim çok yükümü çekti. Bunu sizler de bilirsiniz. Siyasi hayatımda şerefle Kayseri'yi temsil ettiğim yıllarda, özellikle de siyasi hayatımın ilk 10 yılında hiç eve uğramadığımız dönemlerde çocuklar hep ona emanet ettim ve çocuklar o yetiştirdi. O zaman hiç unutmam, ben artık milletin çocuklarını kurtarmak için uğraşacağım. Bizim çocuklar da sen kurtaracaksın dedim ve çok şükür Bunu en güzel şekilde yaptı. Daha sonra da devlet hayatımda tabii ki bizlerin eşlerinin de görevleri oluyor. Devletimizi ve milletimizi temsil söz konusu olduğunda her türlü titizliği, her türlü olağanüstü gayreti gösterdi. Buna da sizler şahitsiniz. Bundan dolayı da tabii önce kendisine, sonra çocuklarıma, kardeşlerime, yakın akrabalarıma ve yakın arkadaşlarıma hepsine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bütün bu görevlerim süresi içinde gerçekten bana bir söz gelmesin diye hepsi çok titiz davrandılar. Hepsine çok şükran borçluyum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim, sözlerime son verirken sizi bir kez daha tebrik ediyorum. Şahsınıza, değerli eşiniz Emine Hanım'a ve sevgili çocuklarınıza sağlık, afiyet ve Cenab-ı Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Cenab-ı Allah mahcup etmesin ve milletimize hizmet etmek gibi şereften muhakkak ki daima hep onur duyacaksınız. Bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.